Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz yeniden hoş geldiniz. Umarım hepinizin günleri güzel, sağlıklı ve huzurlu geçiyordur. Bu pazar günü de sizlere bir deste seç açılımı hazırladım. Yine iki adet destelik. Konumuz niyet ettiğiniz kişi sizin için mücadele edecek mi? Sizinle arasındaki süreç veya size olan duyguları için neler yapmayı düşünüyor? Hali hazırda bir planı var mı? Sizle ilgili, sürecinizle ilgili özellikle düşünceleri nelerdir? Bu konsepte bir açılım gerçekleştireceğiz. İki adet destemiz var. Dediğim gibi hangisinin enerjisine odaklanabiliyorsanız onu seçip dinleyebilirsiniz veya iki destenin de kurgusu, süreçleri biraz birbirinden farklılık göstereceği için hangisinin e, senaryosu, olayı, kurgusu sizinkine, sizin aranıza geçenlere daha yatkın ve uygunsa o desteği de kendinize alıp kabul edebilirsiniz. Şimdiden en doğru rehberlikleri almanızı niyet ediyorum. Yine her zaman olduğu gibi. Evet, seçmeniz için bir süre bekleyeyim. Ve ben birinci desteği seçenlerle hemen açılımımıza başlıyorum. Bakalım ilk desteği seçenlerin yorumları nasıl gelecek? Kılıç Prensi, Kupa İkilisi, Mahkeme, Kılıç Kralı, Değnek Sekizlisi, İmparator ve Kılıç Dokuzu. Burası aslında çok net kendini ifade eden bir deste oldu. Şimdi öncelikle bu kişinin zaten hali hazırda belli kararları ve netlikleri söz konusu. Sizinle arasındaki süreçlerle alakalı neyi nasıl yapacağına bu kişi karar vermiş olabilir. Merkezde bir kılıç kralımız var. Özellikle sizinle arasındaki süreci nasıl ilerleteceğine dair sizinle kafasında konuşmalar bile yapmış olabilir. Yani konuşmaları bile bu kişinin hazır olabilir. İşte ona geldiğimde şöyle konuşurum, şu konuya şuradan girerim, e, bu meseleleri ona ifade ederim, şu şekilde ifade ederim gibi bu kişinin kafasında zaten bir takım netlik durumları söz konusu. Ve ben kesinlikle diyor planlı programlı ilerleyeceğim diyor ve bu süreci başlattığımda, eğer henüz başlatmadıysa, sizinle ilgili mücadele etme noktasında süreciniz artık nasıl bir süreçse, engelli mi engelsiz mi, sizinle arasında mı sıkıntıları var, bunlar size ait konular tamamen. Bu konularda ben zaten süreci aktif ettiğimde ve başlattığımda burada da bir imparator enerjisi var. Zaten güç ve yetki bende olacak. Yani bir süreci başlatıp sonuna kadar götürmek, planlı programlı amaca ulaştırmak, hedefe varmakla alakalı zaten belli bir netliği var bu kişinin. Çünkü ben zamanında bu meseleyi çok sorguladım.
Çok belki bilgi topladım, sizinle alakalı bilgi toplamış olabilir. Başka sıkıntılar varsa mahkemesel, bunlarla bu kişi uğraşmış. Bunlar hakkında bilgi toplamış olabilir. Çok mantıklı ve zekayla, analitik zekayla ve objektiflikle zaten bu kişi bu süreci götürmek için çok sizi bekletmiş olabilir. Ama bu bekletme sürecinde gerek sorgulamalar, gerek bilgi toplamalar, kafasını netleştirmeler, bir plan dahilinde ilerlemek gibi durumlara bir ihtiyaçlığı varmış bu kişinin. Ama sürecimizi başlattığımda değnek sekizlisiyle çok aktif ve hızlı bir süreç olmasını istiyorum diyor karşı taraf. Yani bunun hani buradaki asıl mücadele zaten sizin bu bekleme sürecinizmiş ve karşı tarafında işte bu bilgi toplama veya kafasında ne yapacağını netleştirme süreciymiş. E, bu mücadeleye start verildiğinde ya da bir şeylerin başlangıcına start verildiğinde zaten bir şeyler hızlı akışta ilerliyor olacak. Yani şey gibi düşünün, tüm düzenek zaten kurulmuş, sadece akışta tıkır tıkır işlemesi geriye kalacak. Sizin için ya da karşı taraf için mücadele bu noktaya durumu getirmekmiş. Yani o açıdan bu kişi zaten mücadele etmiş olabilir veya e, mücadele e, ediyor olabilir arka planda zaten. Hani burada bekledim bekledim şimdi mücadele etmeye yeni başlayacağım gibi bir şey, pek böyle bir enerji gelmedi. Ama bu süreç başladığında çok aktif ve hızlı bir süreç olacak. Kafalarda soru işareti kalsın istemiyorum. Ben de artık yani planımı programımı yaptıktan ve bunları harekete geçirdikten sonra tekrar tekrar artık düşünmek istemiyorum. Kılıç dokuzusu enerjisi. Yani şunu nasıl yapsam, bunu nasıl söylesem, bu durumu nasıl halletsem. Bir düşünceye dair zihinsel bir artık hani bir sıkıntı, bir halledilecek bir iş kalsın istemiyor. Bu kişi zaten bunları hallettikten sonra akışta hemen e, her şeyin olması gibi bir niyeti veya bir planlaması söz konusu. Zaten burada bir kupa ikilisi enerjimiz gelmiş. Yani sizin için zaten bu kişi mücadele edecek veya etmiş aslında dediğim gibi. Yani bir birliktelik, bir araya gelme, özellikle de şehir, yol, mesafe gibi ayrımlarınız varsa bu kişiyle yüz yüze gelmek gibi, aynı anda buluşmak, aynı hayat çizgisinde buluşmak gibi zorluklarınız ve sıkıntılarınız varsa bunlar üzerine çok bilgi toplamış, çok araştırmış, çok düşünmüş bir karşı taraftan bahsedebiliriz. Yani birinci destede niyet ettiğiniz kişi mücadelesini eylemsel değil zihinsel vermiş. Sizin süreçlerinizle alakalı düşünerek, plan yaparak, bilgi toplayarak, araştırarak, sorgulayarak zihinsel bir, fikirsel bir mücadelesi olmuş. O yüzden açık bir biçimde görememiş de olabilirsiniz. Çünkü çok eyleme dökülmüş şeyler değil zaten. Daha çok hazırlık aşamaları gibi gözüküyor buradaki mücadeleler. Ve bu sebeple de siz bu kişi sizin uğrunuza mücadele ediyor mu, etmiyor mu veya etmek istiyor mu çok anlayamamış olabilirsiniz. Karşı taraf zaten kendisini hazır hissetmeden normal şartlarda da çok böyle girişimlerde bulunmayan bir karaktere benziyor. Yani normal bir ilişki seyriniz de olsaydı bu kişiyle belki işte görüştüğünüz, konuştuğunuz, normal giden bir süreç de olsaydı işte ilişki basamaklarını atlatırken herhangi bir konuyu bir ilişki içerisinde açarken Ya da ondan beklenen bir şey gerçekleştirirken önce kendi mantığına oturmadan, kendince ne yapıp ne yapmamayacağını karar verip netleştirmeden zaten çok hareket etmeyen bir kişilik yapısı veya ilişkilerde böyle bir e, duruşu olabilir bu kişinin. Özellikle de özel yaşantı ve ikili ilişkilerde. Hani bu karakter yapısının da aranızdaki süreçlere yansıması ve artı zaten bir zorluğunuz, bir sıkıntınız varsa bunların birleşimiyle karşı taraf çok daha sessiz ve çekinik kalmış olabilir. Yani hiç ortada bir şey sergilemiyor gibi gözükmüş olabilir. Ama mücadele edecek misin noktasında böyle bir cevap verdi ilk desteği seçenler için. Şimdi karşı taraf diyor ki ben seninle istikrarlı, uzun ömürlü, belki böyle çok yaşantımızın hani bir aksilik çıkmadığı sürece, kaderde bir farklılık çıkmadığı sürece, hayatım, ben hayatta olduğum sürece, sen hayatta olduğun sürece yaşantımızda birbirimizin olmasını istiyorum veya olmasını düşünüyorum diyor karşı taraf. Var olan da bir şansımız var ya da var olan bir şans bu kişi yaratmış, sizin haberiniz olmayabilir. Yani zaten bir şansınız vardır. Belki bu kişinin kullanmasını siz bekliyorsunuzdur. Ya da hiç şans, imkan, olanak olmayan bir durumdaydınız. Bu kişiyle bir şans yaratmış, bir imkan yaratmış olabilir. Bu aranızdaki durumlara bir çözüm de bulmuş olabilir bu kişi. Birbirinize karşı aşkınızın, tutkunuzun, hazzınızın çok yüksek olduğunu düşünüyor. Sadece aşk ve duygular değil, cinsel çekim, beğeni, birbirini arzulama, birbirini aynı zamanda görsel anlamda da beğenme, birbirinden keyif alma, birbirinden haz duyma enerjinizin karşı taraf yüksek olduğunu düşünüyor. O yüzden de siz birbirinizin yanına gelebildiğiniz, yan yana olabildiğiniz takdirde zaten manevi anlamda, psikolojik anlamda güçlü olacağını düşünüyor karşı taraf. Birbirinizden keyif ve haz aldığınız için zaten bir enerji yüksekliği olacağını düşünüyor açıkçası. Belki sizin bir araya gelmenizle alakalı sıkıntılar vardı ilk desteği seçenler. Hani yan yana olmak, aynı şehirde olmak ya da aynı ilişki içinde olmak. Aynı ilişki içinde veya aynı şehirde veya yan yana olduktan sonrasında zaten sıkıntı olmayabilir açıkçası. Mücadelesi daha çok bunu yapmakla ilgili olabilir bu kişinin. İmkan yaratmak veya koşulları e, bu duruma göre ayarlamakla alakalı olabilir. E, buna da zaten üst sırada kendince bu kişi bir cevap verdi açıkçası. Sizin zaten ondan bir çaba ve bir emek beklediğinizi biliyor bu kişi. Hatta siz bu insana bir aylık mesajı da atmış olabilirsiniz ya da işte böyle devam ederse artık ayrılacağım, beklemeyeceğim. Hani ayrılıktan kastım beklememe enerjisi de olabilir. Beklemek istemiyorum veya beklemeyeceğim gibi bir tavır, bir enerji göstermiş olabilirsiniz. Ancak bu kişi sizle alakalı özellikle de belli başlı konuları hiç konuşmadıysa, yani siz bu kişiye isyan ettiniz, belki işte bir takım konularda söylendiniz, biraz böyle içinizi döktünüz.
Olumsuz gördüğünüz şeyleri aştıysanız bu kişi size hiç cevap vermediyse, çok sessiz kaldıysa neyi nasıl konuşacağını, nerede nasıl hangi cümleyi doğru yerinde kullanacağını bu kişi çok hesaplayan bir kimse. Özellikle belli başlı konularda zaten sessiz kaldıysa, kendini bile savunmadıysa, hani sadece böyle e, size bir açıklama yapmak gibi de değil, kendini de savunmadıysa, kendi görüşünü olumsuz bile olsa hiç söylemediyse bir şeyler size, size karşı bazı konularda kendince e, doğru zamanı beklemesinden ve doğru cevapları, yani kendi cevaplarını bulmak için beklemesinden kaynaklı olabilir bu kişinin ve sizinle bir görüşme veya bir konuşma, işleri hızlandırma durumu niyet ettiğiniz kişi de, kişi de kesinlikle var arkadaşlar. Aranızda sizin bir takım birbirinizle alakalı kavuşmanız için bir takım engeller olmuş. Bu kişiler olabilir, yol, mesafe olabilir, aile bireyleri olabilir. Ee, ama sanki sizin yan yana gelmenizde bir sıkıntı varmış. Dediğim gibi yan yana geldikten sonra birbirinizle bir sıkıntı pek yok aslında burada. Ama karşı taraf neye, kime, ne zaman, nasıl davranması gerektiğini bakın öğrenmiş veya bu konularda netleşmiş. Onun en büyük mücadelesi bu olmuş. Bu size karşı davranış biçimi olabilir. Araya giren insanlar olduysa onlara karşı davranış biçimi olabilir. Bir şekilde tutum, tavır, davranış biçimi, söylem, fikir konularında bu kişinin gerçekten bir sınanması ve bir mücadelesi olmuş. Ancak bu konularda güçlendiğinden veya güçleneceğinden bahsediyor karşı taraf. Evet, çünkü siz birbirinizi çok çağırıyorsunuz ve aranızda bir şans var veya şans yaratmaya çok müsait bir ilişki bu. İkiniz de aslında gönülden birbirinize veya bu aranızdaki yoğun tutku, arzu, çekim, beğeniye bir şansı hak ettiğini düşünüyor. Olumsuz da baksanız belki siz de sırf bu aranızdaki bu güzel çekimin, güzel belki sinerjinin, enerji tutmasının bir şans hak ettiğini de aslında düşünüyor olabilirsiniz arka planda. O yüzden de birbirinize şans verme veya hali hazırda bir şans var ama koşullardan kaynaklı kullanılamıyorsa yeri geldiğinde bunun kullanılmasını iki tarafta onaylayacak gibi gözüküyor. Burada bir balayı enerjimiz gelmiş. Bu kişiyle güzel zamanlar geçirecek olabilirsiniz. Burada da bir bahçeler enerjisi vardı. Gerçekten de bir buluşma, bir görüşme, yan yana ve yüz yüze gelmekle alakalı bu kişinin bir hazırlığı, bir mücadelesi söz konusu. Biz zaten yan yana geldikten sonra gerisi sorun değil e, gözüyle bakıyor sanki sizin niyet ettiğiniz kişi. Ve birbirinizi çok çağırdığınızı, çok dilediğinizi düşünüyor. Olumlamalarla, niyetlerle, bunlarla böyle bir karşılıklı çok birbirinizi çağırmış olabilirsiniz. O yüzden de sistem size hep bir şans belki vermiş de zaten olabilir aynı zamanda. Evet, zaten size gönderdiğim mesajda senin bana güvenmen ve beni cesaretlendirmen benim atacağım adımlar, adımları etkiler, bana güven mesajı geldi. Bu kişiye güvenmeniz veya yapacaklarına güvenmeniz ya da sisteme güvenmeniz de olabilir bu artık ama karşı tarafın direkt bana güvenmen beni cesaretlendirir mesajını size iletti.
Senin bana hayran ve aşık olman egomu tatmin eder. Burada ego olarak da bunu her kişi, her partnerinize böyle almak zorunda değilsiniz. Yani bu kişi kendisine güvenilmesini, kendisinin beğenilmesini, onaylanmasını, onaylandıkça daha cesaretli, daha özgüvenli oluyor olabilir. Sizden bu anlamlara güç ve destek bulan bir partneriniz olabilir. Siz zaten ilişki biçiminizi kendiniz biliyorsunuz. Bu kişi sizden birazcık etkileniyor arkadaşlar. Kesinlikle. Karşılıklı daha doğrusu birbirinizden etkileniyorsunuz. Karşı tarafın mesela inanç zayıflığı geliştirdiği bir konuya siz de çok inanç geliştiremiyor olabilirsiniz. Eğer dikkat ederseniz biraz süreçlerinize, böyle inanç, güven, inanma, dileme, isteme konularında bir şeye karşı birbirinizin enerjisini çok fazla etkiliyor olabilirsiniz aynı zamanda. Ve üçüncü gönderdiğim mesajda da hadi yaramı sarmaya merhemin yok, yalandan da olsa gönül alamaz mısın? Yani buradaki aslında temalarda kalıp cümleleri almasanız da hani sizin gülüşünüz, sizin göstereceğiniz sıcaklık, sizin bu kişiye güvenmeniz, sizin bu kişiyi beğenmeniz, yani sizin ona karşı tavırlarınızın etkili olduğu gibi bir mesaj veriyor aslında burada. Ve sistemde şöyle bir mesaj veriyor. Bu kişiyle aranızda süreçte ne yaşamış, nasıl bir olumsuzluk, git gel veya ani durumlar, beklenmedik veya daha önce belki başka ilişkilerde ya da hayatınızda karşılaşmadığınız için çok büyük bir şey olmasa bile belki size büyük bir etki bırakan durumlar yaşasanız da bunları sadece sen yaşamadın veya bunları sadece siz yaşamadınız. Böyle bir sistemsel mesaj var. Belki bunların sadece size has, size özel sıkıntıları olmadığını düşünmek ya da bu tarz sıkıntıları, iniş çıkışları ya da yıkımları ya da beklenmedik durumları sadece sizin ya da e, ilişkinizin, beraber ikinizin yaşamadığını bilmek belki de durumlara biraz daha olağan bakmanıza, biraz daha belki büyüttüğünüz şeyleri küçültmenize sebebiyet verebilir. Sistemden size böyle bir bakış açısıyla alakalı bir mesaj geliyor çünkü. Nasıl ki hayat içerisinde bir sıkıntıyı sadece kendimizin yaşadığını düşündüğümüzde çok büyütür ama birçok insanın bununla aslında hayat içerisinde karşılaştığını, hatta benzer şekilde karşılaştığını gördüğümüzde bu nasıl gözümüzde biraz daha küçülür veya biraz daha çözmesi kolay olursa sistemden de gelen böyle bir mesaj söz konusu ilk deste için. Artık böyle çok yüzmüş yüzmüş kuyruğuna gelmiş olabilir ilk, ilk desteği seçenlerin karşı taraftaki partnerleri. Dediğim gibi zaten sizin için olay bu noktaya kadar gelmekmiş. Buradan sonrası değnek sekizlisi enerjisiyle sürece bir şey yaşamaya veya bir araya gelmeye başladığınızda zaten olaylar yüksek bir derecede hız kazanacak. Yani sıra sıra zaten her şey sıraya dizilmiş de sıra sıra böyle ilerleyecek gibi bir süreciniz söz konusu. İlk destenin bize aktardığı bilgiler bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir açılım olmuştur. Bir sonraki açılımlarda sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
İkinci desteği seçenler tekrar hoş geldiniz. Bakalım sizin niyet ettiğiniz kişiler sizin için, sizin uğrunuza mücadele edecek mi? Bu konuda neler düşünüyorlar? Para prensi, bir elçi, bir yardım eli uzatmak ve iki toprak elementiyle başladık ikinci desteğe. Değnek kralı, kılıç onlusu, para ikilisi, Azize ve aşıklar. Şimdi ikinci desteği seçenlerde bu kişi aslında kendince bir mücadele vermeye çalışmış sizin adınıza, sizin süreciniz adına, sizin sürecinize bir katkı sağlamak, bir çıkmazdan çıkarmak veya belki bir durum olması için o duruma bir kolaylık sağlamak ya da bir imkan sunmak olabilir. Kendince bir şey yaptığını düşünmüş. Hatta ciddi anlamda yani bir şey yaptığını düşünmüş. Ancak bu durum aranızı kılıç onlusuyla çok sert bir bitişe gitmiş. Ya yanlış bir hamlede bulundu, ya yanlış bir zamanda yanlış bir şey yaptı. Hani bu direkt size bir adım olmayabilir. Gerçi burada direkt bir adım var ama çok yüksek derecede bir potansiyel göstermiş bu kişi. Belki arka planda sizinle bir araya gelmek için bağlantılı başka bir duruma bir adımda bulunmuş olabilir. Yani sizinle arasında bir şey olsun diye. Eğer bu sizin bildiğiniz bir şey değilse. Ama çok net bir adım atmış bu kişi. Kendince böyle bir motivasyona gelmiş, bir güce gelmiş, bir cesarete gelmiş. Bir adımda bulunmuş, bir harekette bulunmuş ama maalesef pek beklediği gibi olmamış bu kişinin. Hatta daha sert bir hayatında veya sizinle arasındaki süreçte bir bitiş veya bir konunun direkt olarak keskin biçimde bir kapanması şeklinde sonuçlanmış. O yüzden de bu kişi böyle olduktan sonra bir süre zaten sessiz kalmış, mücadele etmekten geri çekilmiş, hatta kafasını ve zihnini başka şeylerle oyalamaya çalışmış olabilir. Yani bu bitişi düşünmemek için, yaptığı şeyin sonuç almamasından çok fazla etkilenmemek adına kendini işe güce vermiş olabilir. Başka şeylerle zihnini meşgul etmiş olabilir. Kendini böyle bir oyalamaya çalışmış e, buradaki kişi. Ancak ne yaparsa yapsın iç sesi, sezgileri, ruhani tarafı, belki kalbinin sesi bu kişiye sizi seçmesi, sizinle olması, yeniden bu konuda bir şeyler düşünmeye başlaması yönünde sürekli olarak bir baskı yapmış. Yani bu kişi her ne kadar kafasını dağıtmaya çalışsa da sürekli olarak kalbi, sezgileri bu kişiye seçiminden yana ol. Hani bu seçiminle tekrardan bir adım at. Çünkü sen bunu seçtin veya aslında bunu istiyorsun, bu kişiyle olmak istiyorsun, bir şeyler yaşamak istiyorsun. Bundan vazgeçme gibi bir sürekli bir karmaşa baskı hali içerisine girmiş bile olabilir. Yani burada aslında kendince zor süreçlerden kendi kendine çok size belli etmemiş de olabilir bunu. Kendi kendine geçmiş bir kişi var açıkçası. Yani ben diyor ki zaten mücadele etmeye çalıştım. Çok da böyle motivasyona geldiğim de bir dönem oldu. Ama ondan sonra pek işler beklediğim gibi gitmedi diyor açıkçası. Devam edelim bakalım. Mücadele etmeye devam edecek misin peki?
Şimdi bu kişiyle aranızda bir üçüncü kişi engeli söz konusu olabilir. Bu üçüncü kişi bu kişinin işi, ailesi, aranızdaki bir şehir, yani bir durum da olabilir. Zaten bir kişi ise bunu çok net biliyorsunuzdur. Ama herhangi bir durum da olabilir. Yani gerçekten de her şeyi üçüncü kişi olarak da almamak gerekir. Üçlü bir durumdaysanız zaten bu başı, bilinen bir durumdur yani. Oradan çok şüphe etmenize gerek yok bu videoları izledikten sonra. Bu insan bakın arkadaşlar aranızdaki bu üçlü, üçüncü durum, konu, kişi her neyse bu kişinin geçmişte böyle bir eylemi olmuş. Oradan vazgeçmek gibi bir anda her şeyi yıkıp yıkmak ve size gelmek gibi net bir adımı olmuş. Siz bunu biliyor da olabilirsiniz. Hiç haberiniz olmamış da olabilir. Maalesef ki zamanlama hatasından veya zamanı iyi değerlendirememekten veya beklediği gibi olayların gerçekleşmemesinden kaynaklı problemler yaşamış ve iyice böyle bir mantık duygu, yani ben bunu istiyordum, isteğim yönünde bir çaba gösterdim. O zaman benim isteğim gerçek değil miydi veya benim isteğim aslında gerçekleşmeyecek miydi? Kalp mi, hisler mi, ruhun sesi mi, o zaman mantık ve gerçekler mi gibi uyumsuzluklara girmeye başlamış. Yani e, ne yazık ki ikinci destenin sahipleri bu sorunun cevabı olarak ilk desteden farklı olarak ben zaten bir mücadele verdim diyor. Yani mücadele edecek misin noktasında tekrardan bir mücadele eder mi etmez mi sorusuna net bir cevap e, burada yok. Yani mücadele etmeye yatkın bir tarafı var ancak bu kişi böyle ne ara tekrardan böyle bir motivasyon bulur, ne zaman böyle bir atılıma geçer pek belli değil. E, işin doğrusunu söylemek gerekirse. Ama şey bir partneriniz yok yani mücadele etmek istemiyorum, sorumluluk almak ya da işte çaba sarf etmek, hani bir kolumu kıpırdatmak istemiyorum diyen bir kişi yok şu anda. Güncelde kesinlikle. Hatta bu kişi sürekli olarak sizinle yeni bir düzen, yeni bir hayat kurması gerektiğini düşünüyor. İç sesi sürekli bu kişiye böyle bir şey söylüyor. Bir düzenden çıkıp sizinle bu kişi yeni bir düzen kurmak gibi, bir şehirden çıkıp yeni bir şehre taşınmak gibi böyle büyük değişimler de olabilir ikinci desteği seçenlerde. Ama kesinlikle bir yanınıza gelmek, farklı şehirlerdeyseniz, ülkelerdeyseniz özellikle yanınıza gelmeye dair çok fazla yükselişler yaşıyor olabilir burada niyet ettiğimiz kişi. Yeniden bir şans istiyor ama bunu artık çok böyle belli etmek veya bu konuda kendini de çok umutlandırmak istemiyor karşı taraf. Yani çok böyle odağını alıp bu konuyu sürekli düşünürse bir aksilik çıkar, e, nazara gelir, bir talihsizlik olur. Hani kendinden bile böyle çok bazen gizli olabilir. Bu tekrardan içten içe aslında şans istiyor olmasını, umut ediyor olmasını biraz böyle ortaya dökmek, çok gün yüzüne çıkartmak, merkeze almak istemiyor karşı taraf açıkçası. Sizinle çok bir görüşme istiyor yalnız. Hani mücadele etme noktasında bu kişi bari bir görüşeyim, en azından bir görüşme olsun, birbirimizi bir görelim. Belki de siz bu kişiyle çok, çok görüşmeyi istiyor da olabilirsiniz. Hani bir ilişki sürecine tamam belki hemen başlayamıyorsak en azından görüşelim, konuşalım, bir temas olsun. Ee, bir şekilde biraz daha böyle en azından ikimize de bir rahatlatıcı bir umut, bir şey olsun falan gibi bir durumunuz da olabilir.
Burada ikinci desteği seçenlerde karşı tarafın biraz daha böyle psikolojisini, inancını tazelemesi, tekrardan kendini şöyle bir toplaması gerekiyor. Bir seçeneğiniz yok değil. E, kesinlikle burada şans açısından. Hani hala bir kapı, bu kişinin belki hani bir kapıdan, bir hayat kapısından çıkıp başka bir kapıya girmesi gibi bir şans aslında elde edebilecek. Yani çok umutsuz olduğunuzu söyleyemem. Karşı tarafın da aşırı böyle karalar bağladığını söyleyemem. Sadece hemen şimdi zaten mücadele ediyorum gibi bir durum yok. Çünkü bir mücadele olmuş, daha bunun etkileri e, bu kişi de hüküm sürüyor gibi gözüküyor açıkçası. Ama bir görüşmeniz olabilir bu kişiyle arkadaşlar. Yüz yüze bir görüşmeniz söz konusu olabilir ikinci desteği seçenlerde. Bir de karşı taraf her şeyi böyle aynı anda yapmaya çalışmış. Biraz böyle eline yüzüne o yüzden bulaştırmış bakın. Yani işte bu sizin arkanızda, arka planda direkt size attığı bir adım değil de sizle bir araya gelmek için hangi tarafa, hangi yöne, neye bir adım attıysa işte. Ama bu tabii ki sizin ikinizin süreci için yapılmış bir adımmış. Burada böyle e, her şeyi aynı anda yapmaya çalışmış sanki ve o yüzden de maalesef olumsuz sonuçlanmış. Ya zamanında bir hata yaptı bu kişi. E, ya da işte orada bir şey, bir adım atarken hemen karşında size süreci düzelsin istedi. Yani her şeyi aynı anda da istemiş olabilir. Burada o yüzden bir problem gerçekleşmiş olabilir. Buradaki kişi ilk destedeki gibi sizin partneriniz çok planlı programlı gitmemiş arkadaşlar. Şimdi buradaki kişi eril enerji portresi, profili şöyle çıkıyor. Tabii ki hepinizinki böyle olmak zorunda değil. Yani çok ince eleyip sık dokuyan, bir ermiş moduna bağlayan, düşünen, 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 sürekli oturup düşünen bir karakter değil. Hatta böyle bir anda gaza gelen, bir anda motivasyona gelen, ben yaparım, ben ederim enerjine giren bir profile daha çok yatkın. Hep böyle olmak zorunda değil tabii ki. Ama bu konuda e, sizinle alakalı mücadele etme konusuna çok böyle bir e, kılıç kralı enerjisinde, ermiş enerjisinde, zihin, düşünce baskın yaklaşmamış ilk deste gibi. Biraz burada bilgelik ve e, konuşmalarda, eylemlerde nerede ne yapması gerektiğini iyi kullanmak biraz eksik kalmış sizin niyet ettiğiniz partnerinizde. Daha toy enerjilerde kalmış açıkçası bu eylemleri atarken. O yüzden hatta zarar görmüş bile olabilir. Yani kırıcı sözler duymuş olabilir. Artık bu eylemleri yaparken kendisi kırılmış olabilir. Başkalarını kırmış olabilir. Biraz tecrübesizce hareket etmiş olabileceğini gösteriyor bana burada çıkan kartları açıkçası. O nedenle de ben zaten bir mücadelede bulundum. Ha, tekrardan da bir mücadeleye girer miyim? Girerim ama şu an zamanını pek bilmiyorum diyor karşı taraf açıkçası. Ama kesinlikle onunla bir görüşmem, konuşmam, görmem, bir şeyler yapmam lazım. Çok bir özlem varsa en azından bu özlemi gidermem lazım. Bu kişi tekrar bir deneyecek. Sadece şu anki güncel enerjilerde böyle hemen bununla ilgili bir plan, program, bir strateji, bir enerji yok. Bu tabii ki şu anın güncel enerjilerini, siz bu videoyu izlerkenki enerjileri içeriyor. Bir hafta sonra, bir ay sonra çok bambaşka şeylerden de burada tabii ki bahsediyor olabiliriz.
Bakın efor sarf etmek. Bu kişi zaten bir efor sarf etmiş. Hala da sarf etme enerjisi var. Yani bu açılımın ikinci destenin güzel tarafı. Ben zaten yaptım. Ay aman artık bu saatten sonra ne yapacağım ki? Kılımı bile kıpırdatmam değil. Hala iç dünyasında bu kişinin şans isteme, bir şey yaşama isteği söz konusu. İsteği, hevesi tamamen de sönmemiş kesinlikle. Ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor olabilir bu kişi. Ruh eşi, ruh ikizi olduğunuzu düşünüyor olabilir. E, aranızda böyle bir bağlantı olabilir. O yüzden görüşme, hiç görüşememe sıkıntısı mesela çok yaşamış olabilir ikinci deste. Genelde böyle bağlantılar çok uzak mesafelerde, uzak ülkelerde vesaire kalabiliyor. Belki böyle bir pozisyonunuz olmuş olabilir. Ama kesinlikle diyor ki bu büyük bir aşk ya da aramızda çok farklı bir uyum var. Kesinlikle adım atmaya değer. Hani böyle bir değer biçme noktasında bu kişinin size dair bir saygısızlığı ya da bir isteksizliği yok. Yani bir görüşmek için, onunla bir şey yaşamak için bile olsa hayatımın bir anında bunu yapmaya kesinlikle değer enerjisi söz konusu. Burada bir takım işaretler alıyor sistemden karşı taraf veya size bir takım işaretler veriyor olabilir. Siz bunu sinyalleri alamıyor, fark edemiyor olabilirsiniz. Yani karşı tarafın sizin için mücadele etmeyeceğine kendinizi çok inandırdıysanız veya o edemez, yapamaz, bizim şu tarz durumlarımız var, işte hayatta bu risklere girmez gibi bu açıdan bakıyorsanız size verdiği işaretleri ya bu kişinin verdiği işaretleri ya da sistemin verdiği işaretleri göremiyor da olabilirsiniz açıkçası. Buna da biraz dikkat etmek gerekiyor bu desteği seçenlerde. Sevgilinle birlikte çarpan kalbin senin dansındır. Bu kişi sizin aynı şeyi istediğinizi, aynı e, duyguyu hissettiğinizi düşünüyor. Zaten duygusal, kalpsel, sezgisel, yani iç dünyasal çok birlik enerjiniz olduğunu hissediyor karşı taraf açıkçası. Sevgimi gösteremiyorum, sevgimi anlamak istiyorsan kelimelerime değil davranışlarıma odaklan. Davranışları da pek gösterememiş olabilir tabii ki. Sana karşı olan hislerim çok güçlüydü. Eskiden çok daha güçlüydü veya siz işte böyle algıladınız. Bu kişi zaten şöyle bir şey var arkadaşlar. Bazen bir şeyleri çok güçlü gösteriyor. Değnek kralı enerjisi yükseliyor. Bazense hiç sevmiyor gibi oluyor olabilir. Mesela e, bu desteği seçenlerde karşı taraf sizi bazen çok istiyor. Sanki siz onun için herkesten çok farklısınız gibi çok yüksek bir enerji hissedip bazen de çok uçlarda düşük bir enerji hissediyor olabilirsiniz. Yani hiç sevmiyor, hiç beğenmiyor. Ben daha önemsizim gibi. Sanki böyle bir algılatması olmuş karşı tarafın size. Ancak burada siz veya karşı taraf, daha çok size gelen bir mesaj için çekmiştim. E, bu Rumi destesinden gelenleri biraz egosal algılıyorsunuz durumları. Yani egonuz sizi burada biraz yanıltıyor olabilir. Ben onun için önemli değilim. Ya da bana gerekli önemi vermiyor veya başkalarına başka konular, başka durumlar demek ki daha önemli oluyor ki işte bunları bunları yapamıyor gibi. Aslında egonuzun sizi birazcık oyuna getirerek kendinizi daha değersiz, düşük hissettirme gibi pozisyonlara sokuyor olabilir. Ve işaretler kartı da çünkü burada mesaj olarak size gelmişti. O yüzden bu desteği seçtiyseniz kendinizi daha aşağıda görme gibi, kendinizi kıyaslama gibi veya bir şeylere değer bulmama, ya da karşı taraf bir şeylere değer biçmiyor gibi algılamalarınıza e, gerçekten böyle mi?
Yoksa egonuz mu burada sizi birazcık aşağılık kompleksine sokuyor veya bu tarz durumlara sokuyor? Bunlara biraz dikkat etmeniz e, gerekiyor olabilir. Çünkü karşı taraf bayağı bir sizin birlik içerisinde olduğunuzu, e, sizinle böyle bir şey yaşama, deneyimleme, hissetme enerjisine için bile, hani kalıcı olmayacak bile olsa diyelim ki öyle bir niyeti yok ama bunun için bile istek ve arzusu çok yüksek olduğu için birçok şey yapmaya aslında gayet değer olduğunu düşündüğünü söyleyebilirim. Ama dediğim gibi bu ikinci deste e, bu kişi tekrardan hemen atağa kalkıp ne zaman bir mücadeleye girişecek, girişmeyecek, şu anda bunlar için net bir şey söyleyemiyoruz. Ama karşı taraf kendince bir şeyler yapmış. Belki de bu desteği seçenlerin bunu bilmesi gerekiyordu. Çünkü direkt size karşı yapmamış olabilir bu yaptığı şey. Yani direkt size yönelik e, yapmamış, arka planda başka engelleri çözmek için yapmış olabilir. Ve e, verdiği cevap da bu şekilde oldu arkadaşlar. Umarım sizler için e, faydalı bir açılım olmuştur ikinci destenin açılımı. Çok moral bozan, düşük enerjili bir açılım değildi. Hatta ferah bir açılımdı enteresan bir şekilde. Hani direkt şu anda bir plan programdan bahsetmiyor bile olsak çok iç rahatlatıcı bir enerjisi var ikinci destenin. Çünkü karşı taraf gerçekten böyle e, isteksiz bir insan değil. Hiç manevi ya da psikolojik anlamda bence bu kişiyle alakalı kendinizi pek sorgulamayın. Böyle dertlerde kendinizi edinmeyin diyebilirim ikinci deste için. E, bir sonraki açılımlarda da sizlerle yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.